Millet bana bakın, paralarımı görüyorsunuz değil mi? Ben artık mafyayım, arabamı da görüyorsunuz. Eğer sizi bu arabayla gezdirmemi istiyorsanız, paralarımı harcamak istiyorsanız bana iyi davranacaksınız. En önemlisi de o Efekan denilen çocukla hiçbiriniz konuşmayacaksınız, anladınız mı?
Ay Baldican, senin gibi karizmatik mafya zengin birisi varken ne yapalım o Efekan salağını biz ne yapalım? Gerçekten kardeşim ya, ne yapalım Efekan salağını biz ne yapalım?
Kanka tabii ki sana iyi davranırız. Sana iyi davranmayacağız da kime iyi davranacağız yani? Sen bizim can dostumuzsun. En sevdiğimiz kişisin.
Evet kardeşim ya, benim canım kardeşim. Ben zaten Efekan'ı hiç sevmiyordum. Allah arkadaş olma taklidi yapıyordum. Benim en sevdiğim arkadaşım sensin Baldican, sensin. Ne olur arabanla gezdir beni, ne olur.
Siz yeter ki sözlerinizi tutun, o Efekan'ı dışlayın, kötü davranın, merak etmeyin, istediğiniz her şeyi yapacağım. Her şeyi de alacağım, ne isterseniz alacağım, bende deli gibi para var, ben artık mafyayım sonuçta. Allah'ın izi bir türlü gelemedi, geç kaldı, herhalde dolmuş da geliyor, pis fakir. <laughs>
Hayır ya, olamaz ya, okula çok geç kaldım, hayır. Aslında benim de suçum yok yani ya, beni dolmuş almadı, neden almadı ki beni ya, ne yaptım ben ona sanki? Aman neyse, o kadar hızlı koşuyorum ki örümcek olduğumdan beri. Önemli değil hiç, heh geldim işte. İşte arkadaşlarım da beni bekliyormuş, ne yapıyorsunuz millet, nasılsınız, beni bekliyordunuz değil mi? Çok özlediniz galiba beni, gözünüz yollarda kalmış, hepiniz beni bekliyorsunuz yani.
Ay arkadaşlar, bu konuşan kim ya? Bu konuşan kim? Sinek mi vızıldıyor yoksa? Baksanıza yani, birisi konuşuyor ama kim bu? Ay bebek Sonic, sen yanlış duymuşsundur. Burada kimse yok. Sadece biz varız yani, bir başkası gelmedi.
Ne, nasıl yani ya, görmüyor musunuz beni, görmüyor musunuz? Yoksa süper güçlerime görünmezlik de mi eklendi ya, Allah Allah.
Oğlum Efekan eziği, ne saçmalıyorsun sen, ne saçmalıyorsun? Ne süper gücü, geri zekalı, kimse seninle arkadaş olmak, konuşmak istemiyor işte. Yok sayıyorlar oğlum seni, yok sayıyorlar, görmezden geliyorlar, ezik.
Ne, nasıl ama yani ya, neden ya, neden? Ne yaptım ki ben size, ne yaptım yani, ne yaptım?
Oğlum kimse seni sevmiyor işte, beni seviyorlar, niye uzatıyorsun lan, niye? Oğlum bana bak Efekan, mermi çok ucuz, vallahi harcarım seni, pahalı olsa da harcarım çünkü çok param var. Hayır yani anlamıyorum ben seni, anlamıyorum, ölmek mi istiyorsun oğlum, hayattan mı sıkıldın, yaşamaktan mı sıkıldın?
Ay var ya Baldican, Efekan seni var ya, Efekan çok kötü yapar Baldican seni. O yüzden çeneni kapatsan iyi edersin.
Berkecan kanka ne diyor bunlar ya, ne diyor bunlar, bari sen yapma, sen benim en yakın arkadaşımsın.
Ay ya oradan en yakın arkadaşıymışım. Yürü git lan, benim en yakın arkadaşım tabii ki de Baldican. Senin gibi malla hayatta arkadaş olmam ben, hayatta. Ay Efekan istenmiyorsun işte, istenmiyorsun ya, defol git, git ötede oyna. Baldican bizi arabasıyla gezdirecek, bize bir sürü para verecek, istediklerimizi alacak. Sen ne yapacaksın ezik? Ay hem ezik hem çirkin hem de salak ya. Ay Efekan, acaba sana okulun kaydını aldırsan mı başka
Aynen ya, defol git, ben her gün seni görmek zorunda mıyım birader, defol git lan. Vallahi toplanır döveriz lan seni Efekan, defol git.
Ya ne yaptım ben sanki size, ne yaptım ya, ne yaptım ben size? <laughs> Eskiden beni çok seviyordunuz, artık çok kötü davranıyorsunuz. <laughs>
Arkadaşlar, Örümcek Efekan çok üzgün. Bütün arkadaşları onu dışlıyor. Hiçbiri onu sevmiyor. Hadi onu sevdiğimizi gösterelim. Yorumlarda onu sevdiğimizi yazalım. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimler açıp videoyu beğenelim arkadaşlar. Böylelikle Efekan tekrardan mutlu olsun. Onu sevdiğimizi gösterelim arkadaşlar.
Ben iyi biriyim, süper kahramanım, Baldican kötü birisi, siz gidiyorsunuz onunla arkadaş oluyorsunuz. <laughs>
Oğlum kız gibi ağlamasana lan, ağlama lan, erkek ol biraz. Geri zekalı ya, geri zekalı, neyse hadi gelin derse geçelim.
Selam sizi ergen veletler, sizi gidi sersemler, hepiniz derse hoş geldiniz.
Yalnız hoca bizimle düzgün konuş, karşında koskocaman mafya lideri var lan.
Hadi lan oradan eşek sıpası, sen benim oğlumsun, ben senin babanım lan. Ayrıca öğretmeninim de yani, düzgün konuş lan benimle.
Ulan neyse hadi bir şey demeyeceğim, devam edersen çok kötü yapacağım ama.
Baldi öğretmenim bunlar böyle ya, bunlar çok kötüler, hep böyleler.
Sen konuşma lan artist Efekan.
Ay bu Efekan da ne ağladı ya?
Neyse bugün sizi yazılı yapacağım. Size sorular soracağım. Doğru cevap verenlere 100 vereceğim. Bilemeyenler ise 0 alacak, sınıfta kalacaklar. Anladınız mı? Hazırsanız başlayalım.
Oh be, bugün de yine sınıfta kalacağız, yaşasın. Ulan bir kere de farklılık olsun ya, hep sınıfta kalıyoruz ya. La Ayşe kız bana kopya ver la, bari bugün kalmayayım sınıfta.
Ay yürü ayı, hangi dağdan kaçtıysan oraya geri git. Sana bırak kopya, günahımı bile vermem Keko.
Ay çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Hadi öğretmenim soyun. Hem Baldican bana söz verdi. Okul çıkışı beni arabayla gezdirecek. Hemen bir an önce bitsin de gezdirsin beni.
Evet bebek polis, ilk sorum sana geliyor evladım. 5 çarpı 5 kaç eder?
Öğretmenim bilemedim, 5 çarpı 5 arkadaşlar kaç eder ki? 10 mu eder öğretmenim, 10 mu?
Ulan oğlum ne mal adamsın bebek polis, bu soru bana gelse kesin doğru bilirdim. 5 çarpı 5 nasıl 10 etsin oğlum? 5 çarpı 5 55 eder öğretmenim, kalmıyorum sınıfta, yaşasın ya.
Ulan iki mal, ikiniz de doğru bilemediniz. İkiniz de sınıfta kaldınız lan. 5 çarpı 5 25 eder.
Allah Allah ya, nasıl oldu o iş?
Ayşe yav kafanı koparacağım yav, niye kopya vermiyorsun yav?
Ay sana ne be salak.
Ya ben bu soruları bilmiyorum ama neyse, silahım var lan benim, en kötü silahımı gösteririm babama. O zaman mecbur yüz vermek zorunda kalır.
Ya ben süper kahramanım ya. Ne işim var okulda? İnsanları kurtarıyor olmam lazım. Ya sorular da çok basit aslında. Hepsini bilirim yani. Hemen bilip gitsem mi ki?
Berkecan oğlum, şişmanın zıt anlamlısı nedir oğlum?
Öğretmenim şişmanın zıt anlamlısı herhalde Nedir ya şişmanın zıt anlamlısı? Of bilemedim ki ya. Öğretmenim ben biliyorum, ben biliyorum, ben söyleyeyim.
Söyle bakalım Bebek Sonic, neymiş cevap?
Öğretmenim şişmanın zıt anlamlısı Zaygana'dır, Zaygana.
Bebek Sonic, Berkacan ikiniz de sınıfta kaldınız geri zekalılar. Şişmanın zıt anlamlısı zayıftır.
Of ya, Instagram'da öyle değildi ama of.
Bahar, bir yılda kaç ay var kızım?
Ay öğretmenim bir yılda kaç ay var ki ya arkadaşlar, kaç ay var lütfen yorumlarda yazın. Bir normal ay var, yarım ay var, dolunay var, 3 ay mı var öğretmenim?
Ulan Allah'ım yarabbim, ben size hiçbir şey öğretemedim mi sersemler? 12 ay var tabii ki sersem. Kızım sen de sınıfta kaldın.
Hayır ya hayır, ailem beni öldürecek. Aman neyse mafya Baldican'la evlenirim, o zaten çok zengin, bana bakar, okula gitmeme gerek kalmaz.
Kurabiyecan oğlum, şimdi senin sorun geliyor.
Gönderin gelsin öğretmenim.
7'nin İngilizcesi ne evladım?
Öğretmenim 7'nin İngilizcesi ne olabilir ki bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koca kafalı Ayten. Ayten mi öğretmenim cevap? Ayten mi?
Hayır sersem çocuğum, değil, değil. Ayşe sen söyle bakalım, 7'nin İngilizcesi ne?
Ay öğretmenim seven mi?
Ayşe'cim seven olamaz, sevenler hep gidiyor. <laughs>
Kızım doğru bildin ama yanlış şekilde telaffuz ettin. Seven demen gerekiyordu. O yüzden sen de sınıfta kaldın. Şimdi sadece iki kişi kaldı sınıfta kalmayan. Bakalım onlar geçebilecek mi? Baldican ve Efekan.
Şunu doğru bileyim de geçeyim bari. Sonra hep süper kahramanlık yaparım yani.
Benim silahım var, sıkıysa geçirmesin bakalım.
Bu soruyu sadece ikinizden biri doğru cevap verebilecek. Doğru bilen 100 alacak. Diğeri sınıfta kalacak. Anlaşıldı mı? He? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı öğretmenim, anlaşıldı.
Hadi sor bakalım ne soruyorsan.
250'nin yarısı kaçtır?
Çok basit öğretmenim, çok basit. 252'ye böleceğiz, o zaman 125 çıkacak, 125.
Ne bölmesi, ne diyorsun lan, kafanı bölerim seni. Hayır hayır bir dakika, hile var, ben bilecektim.
Hile falan yok. Efekan doğru bildi. Sen de sınıfta kaldın Baldican. Eve gidince döveceğim seni baban olarak. Efekan oğlum sana da aferin. Bir tek sınıfı geçen sensin. Bir 100 alan sensin. Helal olsun oğlum.
Lan Efekan öldüreceğim seni, gel buraya. Gel buraya, kaçma, öldüreceğim seni Efekan.
Baldican bırak peşimi ya, bırak peşimi. Vallahi sana zarar vermek istemiyorum. Zaten bütün arkadaşlarımı bana karşı doldurdun. Hiçbiri benimle arkadaş değil artık senin yüzünden. Soruyu doğru bildim diye niye bana böyle yapıyorsun ha, neden? Ne olur bana örümcek güçlerimi kullandırtmak zorunda bırakma.
Konuşma lan, başlarım örümcek gücüne de sana da, öleceksin. Ben bu şehrin mafyasıyım. Ben ne dersem o olur, ben çok zenginim, çok güçlüyüm, beni rezil edemezsin. Bana sorulan soruyu sen doğru bilemezsin, öleceksin.
Hayır yapma bunu, yapma.
İşte sonunda Baldican buradasın. Sonunda buldum seni.
He, Kerem komiser hayır.
Sen ne ayaksın oğlum, ne ayaksın? Benim şehrimde mafyacılık oynamak ne? Bir Efekan'a bak, bir kendine bak. Efekan süper kahraman oldu, herkesi kurtarıyor. Sense insanları öldürüyorsun, onların paralarını çalıyorsun, kendin zengin olmuşsun.
Evet ama mafyalar böyle yapar.
Evet Baldican ve mafyalar kötüdür.
Aynen öyle, o yüzden seni tutukluyorum. Kaldır ellerini, bütün paranı da süper kahramanımıza vereceğim şehrimizin. Efekan artık sen çok zenginsin. Bu Baldican ise ömrünün sonuna kadar hapiste kalacak. Sen bu paraların hepsini hak ettin.
Ne, gerçekten mi? Zengin mi oldum? Yaşasın.
Hayır olamaz, hapse giriyorum.